Aa, Akif ne oldu? Ne oldu sana? Aa, inanmıyorum, Akif'in dişi düşmüş. Ay Akif, sen lollipopu ısırarak mı yemeye çalıştın? Lollipopu ısırarak yemeye çalıştığın için dişin kırıldı, dişin düştü. Ne yapacağız biz bunu şimdi? Ne diyorsun ya? Ne diyorsun, anlaşılmıyor. Ay Akif aynı yaşlılara benzedi ya. Dişleri gitti. Ne yapacağız biz şimdi bunu? İyi de bunu nasıl takacağımı bilmiyorum ki. Doktora gitmemiz lazım. Evet evet, doktora gidelim, bunu doktor taksın. Yoksa başka çaresi yok, dişini takamayız. <laughs> Ha? Ya Enes koş, abinin dişi kırıldı.
Abinin dişi çıktıysa onun camla da yapıştıracağız.
Ha? Camant mı? İyi de bu çok saçma bir fikir.
Yapışır.
<laughs> Deneyelim mi Mehmet Akif? Aynen aynen deneyelim, yoksa doktora gitmek zorunda kalırsın, gel. Evet Akif, şu dişini şöyle şurada tut. Enes yapıştırsın. <laughs> Hadi Enes yapıştır bakayım abinin dişini.
Oh no!
<laughs> Enes ne yapıyorsun? Komple kafasını mı bantlayacaksın ya? Ay. Ay Enes biraz yanlış yaptı herhalde. Tekrar dene, tamam. Tekrar deneyelim. Ah, Enes ne yapıyorsun? Yanlış yere sarıyorsun. Dişini saracaksın, dişini. Hayır, geri aç onu, yanlış oldu.
Tamam.
<laughs> Ay Enes çok komiksin ya. Dişini bantlayacaktı, her tarafını bantlıyor. Evet Enes yapıştırdı sonunda. Yaşasın Akif, artık dişlerini yapıştırdık. Yani bu sanki biraz yamuk olmuş gibi ama.
Dur.
Enes sanki yanlış yere mi yapıştırdın acaba?
Yok yok, doğru yere yapıştırdım.
Aa, Enes doğru yere yapıştırdım diyor. Demek ki doğru yere yapıştırmış.
Böyle bir şey gelmiş, ağzımı açıyorum. Ağzımın dışına yapıştırıyorum.
Ama Enes abi konuşamıyor.
Bir şey olmaz, zaten çok konuşuyordu.
Neyse Mehmet Akif, artık idare edeceksin böyle doktora gidene kadar, tamam mı?
Doktora gidiyorum.